Brookhaven Türk serverlarda kesinlikle olabilecek şeyler. Evet, şu anda saat sabahın 5'i. Tamam. Hatta bakın bir. Görmeniz lazım bu. Tamam, saat sabahın 5'i ve ben video atıyorum. Okey, no problem. Brookhaven Türk serverlarda ya bak. Ama Brookhaven Türk serverlarda kesinlikle olabilecek şeyler. Lobide propslar varsa ve kuş, şaka yapıyorum. Kuş olmayabilir. Her zaman bir deltacı falan varsa, daha demin deltacı vardı bak. Propslar var burada mesela. Chat lıkır lıkır akıyorsa. Bak mesela gidiyor. Gösteremem. Emolarla doluysa mesela tipe bak. Alo. Birader yaşıyor mu? Ben videoyu başlamadan önce de böyle duruyordu. Yaşıyor mu? Yaşamıyor. Evet, her zaman bir tane Slender varsa. Ve arkasında Şimşek McQueen'de bir çantası olan adam varsa o benimdir. Ve şöyle bir eşkali olan. Görüşürüz.